Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test yüz yirmi yediyi birlikte çözüyoruz. Aşağıda verilen koordinat sistemi üzerine yerleştirilmiş kare biçimindeki bir peçete köşegeni boyunca şekildeki gibi kesiliyor, iki parça elde ediliyor. Tamam. Daha sonra bu parçalardan biri x eksenine, diğeri y eksenine göre yansıtılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu parçalardan birinin yansıması sonucu oluşmuş görüntü olabilir? Şimdi şuradan kestik, tamam mı? Bak buradan kestik. Buradan kestiysek ben bunu şöyle göstermek istiyorum. Hatta dur renk değiştireyim, değiştireyim. Şurayı maviyle böyle çizeyim. Tamam mı? Buradan kestin sen bunu. Şimdi sen bunu x'e göre yansıtırsan ne olur biliyor musun? Bak şöyle şurası böyle gelir. Burası da böyle gelir. Şöyle aslında bir üçgendir bu. Tamam mı? Sonra şurada bak şu kalpli gibi bir şekil var ya bak. O, onu yaparsın yani bak. Böyle burada şu an ters kalp gibi. Burada da şurası daha yakın olacak. Yani bunu görmeye çalışalım. Bak bu nerede var bak. Bursa'ya baktığımızda evet böyle yapılmış. Şu da yan yatmış kalp bak. Yan yatmış kalp burada var mı? Evet var hocam. E, o zaman direkt cevabı <laughs> bulduk. Doğru cevap Bursa olmuş oldu. Bu arada gerçekten yani bunu daha önceden de çözmemiştim ha. Yani sadece direkt bunu dedim bir yansıtayım. Mesela şunu yansıtsak, Y'ye göre yansıtsak hocam nasıl olur? O da şöyle olur. Bak şöyle yaptık. Hop. Bunu da şöyle yansıttık. Tamam. Sonra şuradaki bak kalpli şekil gelecek yukarıda. Böyle duran hangisi? Var mı böyle? Yok. Yani diğerlerinin olmadığını buradan anlayabiliriz aslında. Doğru cevabımız Bursa olmuş oldu. Yine çizme var fark ettiysen. Yani çizeceksin. Çiz kurtul. Çiz öğren. Aşağıda renkleri dışında özdeş on bir adet kareden oluşan şeffaf bir kağıt verilmiştir. Bu şeffaf kağıt gösterilen D doğrusu boyunca ok yönünde katlanacaktır. Mavi ve sarı kareler üst üste geldiğinde yeşil renkte görünmekte. Beyaz renk ise mavi ve sarı renkleri karelerin üzerine geldiğinde renkleri olduğu gibi göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kağıdın son durumdaki görüntüsünde yer alan bir parça olmaz? Şimdi bak bunu sen böyle katladığında şu sarıyla mavi üst üste gelecek. Yani o zaman böyle bir yeşil şekil olacak. Yani şuraya katladın ya, yani burada bir yeşil oluşacak. Hatta dur onu şöyle kırmızıyla yapayım belli olsun. Yani burada yeşil olacak. E bu sarı sarı gelecek, burası sarı olacak. Bu sarı sarı gelecek, sarı olacak. Beyaz beyaz gelecek, beyaz olacak. Tamam. Şurada mavi sarı gelecek, yeşil olacak. Burada da mavi var. Şimdi bakalım hangisi olamaz denilmiş ya. Yeşil, sarı, sarı. Evet var. Tamam bu olur.
Sonra mavi, yeşil, beyaz, yeşil. Evet bak bu da var. Böyle bir parça var yani en nihayetinde. Yeşil, sarı, beyaz, E nasıl olacak? Yani olmaz ki. Yeşil, sarı, yani yeşilin direkt dibinde beyaz var yani. Bu mümkün değil böyle bir parça olması. Hocam bu nasıl olacak? Bak yeşil, beyaz, sarı. Evet böyle var. Doğru cevap ne olmuş oldu? Ceyhan olmuş oldu. Aşağıda verilen desen iç içe çizilmiş karelerden oluşturulmuştur. Yani bunlar hep kareymiş. Nehir bu desene ait simetri doğrularından birini kullanarak deseni simetrik bir şekilde boyamak istiyor. Buna göre Nehir aşağıda verilen bölgelerden hangilerini boyadığında desen simetrik bir şekilde boyanmış olmaz? Ya şimdi simetrik olayı olduğu için ben bunu nasıl kesebilirim? Şöyle kessem mesela bak. Tam şöyle kessem. Simetrik olur mu? Çiziyoruz. Olmazsa da değiştiririz canım. Böyle kestim diyelim. Bak simetri doğrularından birini kullanacağız. Bu oluyor mu? Oluyor ya. Simetrik bak gayet güzel, süper, harika, muhteşem, olağanüstü oldu. Şimdi o zaman burada biz neleri boyayacağız? Bakalım. Ee, A, B, E, F. Nerede o? A, B, yani o bölgelerden hangilerini boyadığında desen simetrik bir şekilde boyanmış olmaz diyor. A'yı boyadın, tamam. B'yi boyadın. E'yi boyadın. F'yi boyadın. Nerede F? F nerede? Ha şurada. F'yi boyadın. Sonra işte H'yi boyadın. Yani gayet de simetrik ya. Herhangi bir sorun yok yani bunda. A, K, M, C, E. O ne? A, K, sonra işte M, C, E, ne alaka? D, yani bu şey mi yapmaya çalışmış acaba? Hani yatay simetriden mi yapmaya çalışmış? O da olabilir ama. Hani ben şu an direkt dikey simetriye göre bakıyorum ya. Acaba hani da yatay simetriden mi yapmaya çalıştı? Bir de şu seçeneğe atlıyorum. G, I, B, D. G, I tamam harika. B, D, B, D sonra A. B, D, A. Yani burada da tutmuyor arkadaşlar. Yani hani o mümkün değil yani öyle olması. Sonra buraya geldim. K, L, E, D, A. K, L, E, D, A. Bak bu da tutuyor. Şimdi bunlar için şöyle bir şey deneyeceğim. Hani tamam bu dikey simetride tutmadı ama ben bunu silip yatay simetri yaparsam, yani yatay deneyelim. Belki köşeden de olur. Bunları deneyelim. Yani şimdi hangisinin olmadığını net olarak görmemiz gerekiyor. Böyle olmaz. G, I bak oldu. Sonra B, D hayır. Sonra A. Yani burada yataydan da olmadı. O zaman köşelerden geçse hocam şöyle. Evlerden Irak gibi oldu bu. Tamam mı? Köşelerden geçirelim bir de. Onu da deneyelim. Yine bak çizmeli ve gerçekten E, böyle e, simetriyi tam olarak hissettirecek bir soru tarzı diyebilirim. Şimdi tekrar bakıyorum. G, I, yani şimdi bundan bu olmuyor yani. Bu şekilde yaptığımızda yani bu köşeden geçtiği için sağlamayacaktır. O zaman bir şuna bakalım. A, K. A, K. A burası zaten. K nerede? K burada. Tamam. Sonra M. Evet, M. Sonra C. Evet. Sonra D. Gayet güzel. Bu da oldu köşeden yaptığımda. O zaman doğru cevap ne olmalı? Ceyhan olmalı. Çizeceğiz, bakacağız, gözlemleyeceğiz. Burada işlem yok. Ancak yani böyle görsel düşünmek evet gerekiyor. Aşağıda şeffaf cam şişede bulunan bir maden suyunun önden görünümü verilmiştir. beş yıldız. Şişenin arkası tamamen boş olup maden suyunun markası sadece şişenin ön tarafına şekilde gösterildiği gibi yazılmıştır. Buna göre markanın şişenin arkasından görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi burada arkadan baktığımız için hani önce neyi görürüz? Şöyle baktın ya. Önce bir Z'yi görürsün ama Z'yi de nasıl görürsün? Aynı böyle görmezsin yani. Bunu böyle hani simetrik olarak görürsün. Bak buradaki gibi bak. Görüyor musun bak? Şunlar gibi. He, tamam. Yani direkt böyle zaten olmaz. Bu da ne biçim olmuş böyle tam şey olmuş gibi. Yani bu, bu bunlar olmaz. Şimdi yalnız burada şöyle bir şey var bak. Tamam, B böyle ters dönmüş. Bu da tamam böyle simetrik yani ters dönmüşten kastettim. E hocam bunlar ikisi de aynı. Yalnız şöyle bir şey var. Bak şimdi oradan baktığın için sen. Şimdi bu ve bu. E sonra da şu dalgalı şeyler var bak. Şimdi buna baktığında şu dalga bak böyle, bunda da böyle. Böyle olmaz işte. Arkadan baktığın için nasıl olması lazım? Şöyle yani mesela tam e, simetri şeklinde olması lazım. O yüzden doğru cevabımız burada ne olacak? Denizli olacak. Bir de şunu da anlatmak istiyorum burada. Ee, şu şeritlere bakar mısınız? Bakın bak şu şeride bakın. Şu şeride bakın. Şu şeride bakın. Şu şeride bakın. Tamam. Şu şeride bakın. İşte şu şeride bakın. Tamam. Sonra şu şeride bakın. Bu böyle olacak. Tamam. Bu şeride bakın. Şimdi e, şeritte bir sıkıntı var. Yani şundan aynı yapılmış. Bak görüyor musun? Şeritte de bir sıkıntı var. Yani çok dikkatli bakmak gerekiyor arkadaşlar. Yani soru gerçekten çeldiricisi <laughs> güçlü bir soru olmuş. Değerli arkadaşım, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.